Sharad Malhotra kimdir? Sharad Malhotra, dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen üçte Mumbai, Maharashtra, Hindistan'da doğdu. Mesleği oyuncu model. Boyu bir yetmiş üç, kilosu altmış beş, dini Hinduizm. Hobileri seyahat etmek, gitar çalmak, şarkı söylemek, saat toplamak, dövüş sanatları ile ilgilenmek. Hakkında çıkan haberler, Mayıs iki bin on sekizde kız arkadaşı Pooja Bisht ile ilişkisini bitirdikten sonra Pooja Bisht onu kendisini aldatmak ile suçladı. Medeni durumu evli. Evlilik tarihi yirmi bir Nisan iki bin on dokuz. Eşi Ripki Bhatia. Eski kız arkadaşı Divyanka Tripathi. İlişkileri Divyanka ile dokuz yıl sürmüştü. Sev Yeter'de Ishita karakterini canlandıran Divyanka Tripathi bu ayrılıktan sonra kendisini zor toparlamıştı. Ayrılık sebepleri ise evlilik taahhütleriydi. Kardeşi Rima Pahwa, en sevdiği mutfak Lübnan mutfağı. En sevdiği yemek tandırda tavuk, karpuzlu beyaz salata. En sevdiği renk siyah beyaz. Alkol kullanan oyuncunun sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Sharad Malhotra orta sınıf bir aileden geliyor. yirmi yaşında yılın yüzü Kalkota unvanını kazandı. Eğer oyuncu olmasaydı yönetmen ya da kriket oyuncusu olurdu. Hayvansever oyuncunun Maske adında evcil bir köpeği var.